Ay pilav şey.
Ne?
Aa, sodam da yok. Dedim ki lavaş yollar mısınız dedim, yollamışlar.
Soğumuştur ya o.
Yok be, iyi iyi.
Çatalı bir salata yer misin?
Yok, çatala gerek yok. Efkar bastı yine olsun.
Nereden söyledin bunu?
Adını hatırlamıyorum. Yani bir intiba değil ama.
Bu dönerle patatesi kim yakıştırmış da?
Bence çok güzel. Sen sevmiyorsun evet. Patates her şeyle yenir.
Ne bileyim abi. Bir şey diyemiyorum.
Bir düşün, patatesin yakışmadığı şey var mı?
Abi yemeğin içinde hani kebabın içine, ne bileyim dönerin içine. Ya dönerin içine ne alaka? Etle patates ya.
Etli patates yenir ki.
Tamam işte yani bunu dürümün içine koyuyorlar ya. Onun için diyorum ben. Ne bileyim bana oturmuyor.
Ben patatessiz dürüm sevmem.
Ne bileyim.
Bilmiyorum, bana da patatessiz saçma geliyor.
Doğrudur. Ben de soğancıyım mesela, etin içinde soğan olması lazım illa.
Bir mideme dokunuyor, yoksa ben de yerim.
Evet. Hmm.
Hı?
<laughs> Bipleyelim orayı. Hmm.
Anlamadım.
Hmm. Vallahi. Yarın nereye gideceğiz?
Yarın mı?
Hmm.
Mardin.
Sofrasına mı?
Evet.
Hmm. Sen baktın mı yemeklerin nasıl?
Hiç ismini bilmedim. Şeyler var. Yemekler.
Hmm.
Yani
Mardin'in ben Mardin mutfağı olduğunu bilmiyordum lan, öyle bir hani böyle bilindik bir yemeğini hiç duymamıştım.
ben de bilmiyordum. Yani dedim bu benim ayıbım.
Hı. Sinop mutfağı nasıl? Baktın az önce.
Ya bir gireyim dedim, Sinop mutfağı buldum. Sevindim, dedim ki ha bir mutfağı var herhalde. Yani ümit ettim, anladın mı? Bir girdim. Meksika soslu tavuk. Bir tek iki tane mantı var.
O da aynı mantının birisini kızartmış, birisini yoğurtlu yapmış.
Hı hı. Evet. Bir de incir uyuşturması var. O gerçekten ilginç bir şey. Bence değişik bir tat yani.
Hmm.
Yani övmem lazım onu. <laughs> Çünkü ilginç.
Güzel mi gerçekten?
Evet, çok güzel.
Yemedim. Doğrudur. Başka bir şeyiniz yoktur zaten. Neyse.
Hayır, adını niye Sinop koymuş?
Yıkıldı kızcağız burada. Evet.
Ben dedim aha işte benim mutfağımı tanıtan bir restoran.
Dünkü Western'den sonra.
<laughs> Fenni Arabiyat'ta.
Pilav var mıydı menüde?
Pilav hatırlamıyorum.
Bu öve öve bitiremediğin Sinop pilavı var ya.
Sinop pilavı diye bir şey yok. Sinop'un pirinciyle yapılınca güzel oluyor. Sinop pirinciyle.
Tamam işte. Tamam işte Sinop pirinci, Sinop pilavı. Olmuyor mu? Ben de onu diyorum işte.
İşte yani şimdi gelip Sinop pirinciyle yapmadan başka bir pirinçle yaparsa Sinop pilavı olmaz ki.
Hı. Tamam işte. Yani belki getirmiştir adam. Olay nerelere geldi ya?
Hiç yok ki köyümde biri de bana pirinç yollasın ya. Sinop'tan. <laughs> Babama soracağım, tanıdık orada var mı?
Sen nasıl gitmemişsin ya o zamana kadar Sinop'a? Lan ben sırf sadece yemeklerini yemek için bile gidiyorum Antep'e. Onun yani o bile yetiyor bana. O bir neden yani.
İyi de. Yani alıştığın yediğin şeyler. Hani benim normal tatile giderim Sinop'a. Kimse de yok orada.
Bir ara gidelim ya, ben çok istiyorum. Orada koylar varmış ya Sinop'un.
Hiç hemşerim de yok.
Sizdeki hemşericilik zaten olsa ne olur?
Sıfır.
Sıfır. Bizde.
Bak babam bir Sinoplu'yu görse der ki hiç söylemeyeyim de Sinoplu olduğumu.
<laughs> Ulan bizde adam.
<laughs>
Ben şeydim ya. Yolda E5'te 27 plakalı araba gördüm mü durdurdum. Neresindesin abi derdim böyle. Bir gün beni dövüyorlardı.
Niye?
E5'te adamı selektörü yaptım yaptım. Flora sapandan içeriye girdi. Ben de arkasındayım. Hani 27 plaka Passat bir siyah araba. İşten dönmüşüm. İlk sağdan içeri girdi. Köşede beni bekliyormuş. İnmişler arabadan 3 kişi. Önümü bir kestiler bunlar. Hayırdır kardeş dediler. Dedim abi neresindensiniz?
Ya sen manyak mısın?
<laughs> Yemin ediyorum.
Hasta mısınız ya?
Sonra adamlar kartlarını verdiler bana. Acıbadem'de lahmacuncuymuş adamlar. Oraya da dükkan bakmaya gelmişler o gece. Biz de diyor korktuk arkamıza sıkıştırıyorsun diye dediler.
Niye abi? Niye sıkıştırıyorsun?
Merak ettik işte, öyle psikopatlıktı bizimki de zamanında. Şimdi yapmam da bunu. Yani Antepli olması yetiyor. Bunun için neden aramana gerek yok ki.
İlginç ya.
Ha. Ben
Ben mesela hiç hatırlamıyorum. Babamlar şey desin. Oo Sinoplu hemşerimiz ya bizim. Şunun işini halledelim falan.
Beşiktaş'ta ben dükkan açtım. O zürüm vardı ya.
Hı hı.
Kapıda Gaziantep tabelası yazıyor diye. Yani sırf tabelayı görüp geldiler ya. İsim isim hiç önemli değil. Oo abi Antepli misiniz? Abi dükkan bizim zaten falan. O kafada var hepsi.
Bizde bir tek Erdem biraz Sinop'u nedense yani ailede tek <laughs> Erdem Sinop.
Bizde o Antep bir de şey var bak, milliyetçilik var ya, bir de Antep milliyetçiliği var mesela.
Evet abi.
O bende var mesela, ben hani Şölen Antep'in diye gider Şölen'in çikolatasını alırım. Böyle bir şeyler var bende yani.
Yani ben bizim ailede de olmadığı için. Ha Kastamonularda var. Benim ustalarım pastanede genelde hep Kastamonu oluyor ya.
Hı.
Annemin Kastamonu olduğunu öğrenince hep beni şey yaparlar böyle hani. Severler, kayırırlar.
Ama dışarıda şeyi yok bunun. Hani böyle bir dışarıda bir etkiniz yok.
Ama
Hani böyle Kastamonular falan. Birbirini gördüğünde böyle bir şey olur mu? Aa toprağım hemşerim. Aa.
evet dayım bir Kastamonu birinin işi olsun hemen halleder falan.
Allah Allah.
Ama Sinop'ta hiç yok. Birbirini tanımazdan geliyor. <laughs>
Bizim Antepleri biliyorsun. Senelerde karşımıza çıktı. Bir şey yap.
Antep'te her işimizi çözüyor.
He vallahi. Çok iyiler sağ olsunlar. Ama bende de var o. Yani şey Yardımcı olurum tanımasam da.
Yok ya bizde kimse Sinoplu diye hadi şunun işini önden görelim demez.
Hatırlıyor musun? Bir yerde oturuyorduk da adam arkamız masamızda Antepliydi de sohbet ettik, kartını verdi. Neredeyse iş yapacaktık adamla, hatırladın mı? O dereceye gelmiştik.
Evet hatırladım.
Hiç tanımıyor adam, sırf Antepliyim burada yaşıyorum, adam Antep'te yaşıyor. Burada iş yapacak, ticaret yapacaktık adamla.
Vallahi anlamadım gittim. Bir yandan iyi bir yandan kötü.
Ama artık yapmıyorum öyle, durdurmuyorum kimseyi yolda. Antepli misin diye.
Durdurma zaten. <gasps> Bir de Malatyalılar çok takıntılı. Şimdi benim babamla annem Malatya'da doğu görevi yapıyorlar ya. 40, 44 plakalı İstanbul'da 44 plakalı arabayla ya Boğaz Köprüsü'nde ya bir yerde. Onunla geçiyorlarmış. Biri durdurmuş.
Bu psikopata bak.
Köprüye girişte mi ne? Arabanın içine ceviz boşaltmış. <laughs> Camdan. Ya babamla ya babamındır araba yani. Arabanın içine ceviz boşaltmak nedir ya? Bir de Sivas.
Sivas abi, Sivas çok önemli. 58.
Abi çok seviyorlar ya.
Evet. Çok şükür bugün de Sivas'ı doyurmuyorum.
Evet. Eski patronlarım da işte Sivaslıydı.
Sivas.
Bayılıyorlar. Her yer 58'di böyle dükkanda.
<laughs> Ben onu gördüm ya.
Mükemmel ya.
O saat vardı ya.
Saati
New York, Japonya, Paris, Sivas.
Sivas yapmış ya. Mükemmel ya.
<laughs> Çok iyi ya. Çok gülmüştüm ona ya. Çok iyi. Başarılı yani. Biz de işte şey seviyoruz. Onlar işte o 58'e takmışlar. Biz de fıstık işte abi. Her şeyin içine koyuyoruz.
Fıstık da Urfa'nınmış.
Yani ne Urfa'sı Allah'ın.
Urfa'nın abi fıstık.
Geçeceksin o işi ya. Adı niye Antep fıstığı?
Sizinkiler hemen kafayı çalıştırmış.
Hı. Hı.
Urfa'da herhalde o kadar ticaret şeyi yapamamışlar yani o dönem.
Pazarlayamamışlar sence? Hı.
Pazarlayamamışlar. Size geliyor Urfa'dan.
Hı.
Siz de yapıştırıyorsunuz Antep fıstığı diyor üstüne gönderiyorsunuz.
Bak.
Ha.
Şey gibi düşün yani. Peki doğru mu bu?
Doğru.
Doğru. Adam Zara'nın malını satıyor şeyde Avrupa'da. Ürün burada dikiliyor, oraya götürüyor, orada Zara diyor adam. Onun gibi düşün yani.
Şeye çok üzülüyorum ya.
Neye?
Amerika'da baklavayı hep Yunan sanıyorlar.
Dönere de Gyro diyorlar. Yunan sanıyorlar.
Gerçekten çok üzülüyorum. Bu durum beni üzüyor.
Evet. Evet. Evet.
Bir onu tanıyorlar.
Hmm. Döneri adam döner diye satsa satamıyordur restoranda. Biliyorum ben. Abi gyro demezsek bilmiyor kimse diyordu.
İşte.
İşte söylemek istediğim oydu sana az önce. Tanıtımını yapamamışız biz. Biz kendi içimizde bilmiyoruz kimde ne yemek var. Antep, yöresel mutfağını kimse bilmiyor.
Evet yöresel mutfakları ben.
Yurt dışına gidip ne yapacaksın? Yurt dışına git o adam. Aa ben diyor lahmacun, pide, mezeyi koyuyor abi menüye. Ondan sonra oraya gelen, dükkanına gelen adama da diyor ki Türk mutfağı satıyorum ben. Türk mutfağında ne var? Pide, lahmacun. New York'ta şeydi, bütün Türk mutfağından 9 çeşit meze, kebap çeşitleri varsa fırını pide lahmacun yapıyordu. O kadar Amerika'da.
Evet.
Geri kalan hepsi standart abi. 9 çeşit meze standart girerdi. Ne bileyim bir sulu yemek. Gerçi sulu yemeği de orada hani yerler miydi? O da ayrı konu da yapsan da orada.
Otelde baba ganoush yapmıştık.
Şeyde mi, Amerika'da mı? Ha.
Sütlaç yapmıştık. Ondan sonra bir şey daha yapmıştık. Şef dedi ki siz niye her şeyi dedi yakıyorsunuz dedi. <laughs> Biz otelin içinde ızgarada patlıcanları falan koyduk, domatesi falan hepsini közlüyoruz işte.
Közlediniz.
Sonra sütlacı fırına attım. Bana dedi ki bunun dedi üstü yandı, bu normal mi? <laughs> Sonra o kadar beğendi ki. Her önemli böyle otele müşteriler gelince şey yöresel diye fırın sütlaç yaptırıyoruz.
Sütlaç mı yaptırıyordu?
O ama çok kreatif şey yaptım. Sonra üzerine onun güllü bir şeyler yaptı gül suyuyla falan. Güzel değişik böyle kanel diyorlar.
Yenilebilir çiçek falan mı?
Dondurma gibi de değil. Lokum gibi de değil.
Hı. Ha, sunumunu farklı yaptı.
Evet sütlaçların üstüne o da tadı da çok yakışmıştı.
Hı.
Öyle.
Baklava.
Bir kere de şey personele yemek yapmamız lazım bizim. 3 stajyer. Dolma seçtik. <laughs> Biber dolması. <laughs> Ya hayır ama onlar dediler ki ya bu Türkler niye her şeye bu kadar uğraşıyor ya?
Ha, kolay, zor da değil.
<laughs> Evet.
Ben kolay dedim sana bir tane.
Bize şimdi baklava gelmemişti otele.
Hı. Baklava satıyorlar değil mi otelde? Veriyorlar işte yani.
Büfeye koyuyorlar.
Hı.
Gelmemiş. Tamam dediler. 2 tane Türk var otelde zaten. <laughs> Pastanede 2 tane bizlik Tuğba'yla. İşte baklava yapın dediler. Hazır yufkayla yapıyoruz yani normal.
Hı.
Hazır bildiğin yufka. Ya bu ne kadar zor, bunu tek tek böyle seriyorsunuz işte yağ döküyorsunuz falan kesiyorsunuz. Biz dedik ya bunu açıyorlar normalde. <laughs> Biz Amerikalılar rahatız, uğraşmayız böyle şeylerle.
Aynen abi, çok rahatlar ya.
Haklılar.
Çok, çok rahatlar. Rahatsız edecek kadar rahatlar.
Evet ama ben orada çok alışmıştım. Çünkü ben de çok rahat bir insan olduğum için.
Ben alışamamıştım ona. O paranın üstünü alıp verme matematiğini yaşadım orada yani. 6 dolarlık kahveye 10 dolar artı 1 dolar verdiğimde gözüme baktı böyle bir. Ne yapacağım ben bunu diye.
Bizde niye var sence o?
Hızlı düşünüyoruz. Analitik tık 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 al.
Hayır. Onlar bunu umursamıyor yani. Anladın mı? Bozuk para taşımayayım.
Ama işte şöyle, ben o bozuk parayı taşımaktan biz rahatsız oluyoruz o yüzden evet.
Umursamıyor onlar işte.
Onlarda da bozuk para yok ki ama Demir. Sen o kadar takılmıyorsun ona.
Evet işte o yüzden de umursamıyorlar.
Belki ondan mı bilmiyorum ama öyle bir karşı karşıya gelmiştik yani. Tamam kardeş sen ver geri, ben paramı dedim aldım. Öyle aldım.
Ben doymadım.
Şaka yapıyorsun. Ve ben sana doymadım.
Beni lafa tuttun.
Ben de doymadım dedim sana az önce.
Beni lafa tuttun, ben doymadım.
Aa, yavaş yavaş yedim bir daha, farkında mısın benim sayemde?
Lafa tuttun beni.
Lafa mı tuttum?
Evet. Ne yiyeceğiz?
Harbi mi? Ben sana az önce dedim ki Özge ben doymadım. Sen dedin ki yeter aşkım yeme. Bu yeter dedin.
Doğru öyle dedim sana.
Şöyle.
Yoğurtla ekmek yiyeyim abi.
Aa, lavaşım var iyi.
Aynen.
Söylüyorsan söyle, beni ilgilendirmez.
Yok yok ya yemeyeyim. Bunları yiyeyim.
Dolapta bir şey var mı bakayım mı?
Yiyecek mi?
Marul var. Domates var.
Aa, bir salata yapayım bunu yiyeyim.
Salata yap yiyebilirsin.
Evet öyle yapayım.
Harbiden üşenmeden yapacak mısın şimdi onu?
Bilmiyorum, bakarım yani. Ha, karidesim var.
Hı. Lan harbiden kalkıp karides pişireceksin şimdi.
Ispanağın üstüne koyacağım.
Hı.
Pişiyor zaten kendi kendine.
İyi tamam. Böyle ıspanak beklerim.
Ama şimdi yapıyorum. Var mı bir şey? Ya da o bezelye bakacağım şimdi.
Tamam. Ya sen kalktın mı yemezsin.
Evet. Boş ver. Bir daha acıkırsak söyleriz.
Hı.
Bitti başkan.
İyi afiyet olsun. Bir çay demle içelim.
Güzel bir yemekti. Verimli bir sohbette. Görüşmek üzere. Aa evet, ben onu unuttum kamerayı. <laughs> Evet, kanala abone olup bir daha söylüyorum. Kanala abone olup likelayıp buton görüşürüz. <laughs>